Evet arkadaşlar, bugün Nisan ayının 22'si. Galip hocamın bahçesindeyiz. Geçen sene Galip hocamın cevizlerini aşılamıştık. Bu sene birkaç tane daha kaldı. Onları da bu sene aşıyoruz. Geçen senekiler çok güzel tuttu maşallah. Şimdi ben şöyle aşladım. Hocam gösterebilirsin. Arkanda var bak. Arkanda aşladıklarımızı gösterebilirsin. Şöyle birkaç tane aşıladık. Birkaç tane kalem aşısı yaptık. Birkaç tane yarma yaptık. En son bir tane bıraktık. Bunu da sizlere göstermek için hocam buraya gelebilirsin. Arkadaşlar şöyle anacımız bu şekilde. Şöyle ben bunu biraz yakın mesafeden, yere yakın mesafeden aşılayacağım. Çünkü torbaya geçirdiğim zaman, yani torbayı tekrar alttan bir bağlamak falan istemiyor. Yani yere yakın yaparsanız. Şöyle şu mesafeden aşılayacağım. Arkadaşlar biz ağaçlarımızı yaklaşık 20-25 gün önceden kestik. Acı sularını akıttık ama <clears throat> özür dilerim. Ağaçların acı suyunu akıttık ama her ihtimale karşı gene ağaçlardan su geliyor bazen. Onun için şöyle altlardan biraz derin çizikler atıyoruz. Bakın orası biraz nemlendi. Pardon. Üst taraf biraz nemlendi. Şöyle şöyle derin çizikler atıyoruz her ihtimale karşı. Şimdi biraz önce dediğim gibi buna iki kalem yarma aşı yapacağız. İki kalem atacağım. Şöyle kalemlerimiz var arkadaşlar. Bakın çok kalın, pişkin. Gayet güzel. Şimdi bunu yarmaya, açmaya başlıyoruz. Kalemi sürekli elimde çeviriyorum. Dengeli bir kalem açma olması için şöyle kalemi bir öbür tarafından bir bu tarafından yontmaya çalışıyorum. Bıçağımız zehir.
Çok şahane hocam. Çok şahane.
Ayhan hocam, Ayhan kardeşimizin ellerine sağlık.
Evet arkadaşlar, şöyle şöyle bakıyorum. Hangi tarafından almam gerektiğine karar veriyorum şöyle. Şimdi oraya yerleştirdiğim zaman daha güzel göreceksiniz kalemin nasıl dengeli oturduğunu. Burası bütün yarma aşılarında olduğu gibi şöyle kalından inceye doğru. Bu ceviz kalemi daha kalın ve pişkin olduğu için burada daha bariz gözüküyor. Kalından inceye doğru böyle. Daha ucunu biraz daha inceltebilirim şöyle. Kalemimiz böyle arkadaşlar. İki göz var. Şimdi ikinci kalemimize geçiyoruz. Şimdi bu ağacımız normalde tek kalemle kapanır. Yani tek kalem de atabilirdim buna. Ama iki kalem atacağım. Biz burada hocamın cevizlerini geçen sene de böyle iki kalem yapmıştık. Bu senenin başında onları teke düşürdük. Hatta size burada video çektim. Size göstermiştim. Ceviz kalemlerinde teke düşürme diye. Hocamın bahçesinde de gene güzel bir çekimle onu göstermiştim. Onun için gene iki kalem koyuyorum. İki kalem koyduğun zaman yara yeri ilk senede kapanıyor arkadaşlar. Hemen ilk sene yara yerini kapatıyor. Biz ikinci sene ağacımızın başına gelip hemen ağacı tek gövde halinde büyütmek için kalemlerin birini iptal ediyoruz. Veyahut da tam kapanmadıysa yara yeri birini kısıyoruz. Diğerine yol veriyoruz. Önümüzdeki senede, yani bir sonraki senede diğer kıstığımız kalemi dibinden alıp ağacı tek gövde haline getiriyoruz. Arkadaşlar şöyle sürekli şöyle şuradan bakıyorum kaleme. Şöyle neresini yontmam gerekiyor onu görüyorum. Şöyle şu şekilde. Güzel bir kalem oldu bakın, kalem kalından inceye doğru. Şimdi ağacı oturduğu zaman daha güzel anlayacaksınız. Daha güzel göreceksiniz. Evet. Şurayı bir tık daha indirebilirim. Evet. Şuradan da bir tık alabilirim. Evet.
Zamanla eliniz alışıyor arkadaşlar. Eliniz otomatikleşiyor artık. Çok güzel kalem açabiliyorsunuz. Hocam kalem görüyor musun? Heh. Evet arkadaşlar, hemen ağacımızı yarmaya geçmeden önce perdahlayalım. Her zamanki gibi şöyle oradaki ölü dokuyu kaldıralım. Ağacımızı şuradan yaracağım ben. Muhtemelen buradan güzel yarılacak. Evet. Gayet güzel yarıldı. Diğer yarma baltamız vardı. Çıkardım zannediyordum dışarıya. Evet. Biraz önce elimde olan yarma baltası şimdi bulmakta zorluk çekiyoruz. Neden? Çünkü video çekerken muhakkak bir aksilik olacak yani. Herhalde besmele çekmedik arkadaşlar İşe başlarken. Abi yok. Dur, videoyu durduralım biz. Videoyu durduralım. Başladı. Evet. Evet arkadaşlar, yarma baltamızı bulduk. Çantanın içinde halbuki. İşte yani video çekerken bir şöyle hocam, bak şuradan alabilirsin. Daha güzel gözükmesi açısından tam burayı gösterebilirsin. Burada tam kabuk kabuğa getiriyorum. Hatta biraz içeride olabilir. Biraz içeride olabilir şu şekilde. Ama ben kabuk kabuğa getirmeyi tercih ediyorum. Bu kabuğu kalın anaçlarda biraz kalemin içeride olması gerekiyor diyorlar. Mantıken de öyle olması gerekiyor, doğru. Ama ben kabuk kabuğa getiriyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar. İkinci kalemimizi takıyoruz. Şöyle. Birincisi zaten çok sert oturduğu için yerine ikincisi daha kolay oturur. Onu yavaşça çakabilirsiniz. Çok yavaş. Şöyle bakın. Şöyle alabilirim abi. Bakın. Gayet güzel. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalem oraya cuktan oturdu. Hocam bugün bizi arı sokacak burada.
Arım.
Evet, arı geldi.
Hocam.
Sen de.
Hocam Allah ağzını hayır etsin.
<laughs> Hocam da
Arabayı kullan şimdi.
arı, sıkıntı yok hocam, sıkıntı yok. Hocam da arı nesi vardı abi?
Arı alerjisi.
Arı alerjisi var. Yani arı, Allah muhafaza, arı soktuğu zaman falan <laughs> hastaneye yetiştirmemiz gerekiyor. Onun için arı geldi biraz önce. Ben de tedirgin oldum. Evet arkadaşlar, kalemlerimizi yerleştirdik. Şöyle aşı bağımız var. Cevizde ben daha önceden şerit bant kullanıyordum. Ama bu sene Zafer Taybaş abiden aldım bunu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kalemleri öyle güzel sıkı tutuyor ki sanki çiviyle çakmış gibi. Yani çivi kullanmanıza falan gerek kalmıyor. Harika bir malzeme. Bakın şöyle başladım. Hocam buraya gösteriyor musun? Bakın şöyle ilk önce ortadan geçirdim. Ortaya toprak girmemesi için bir kere ortadan geçirdim. Sonra sıkı sıkı sarıyorum. Zaten kalemler çok sıkı oturdu. Onun için bunu çok sıkmaya da gerek yok ama kabuk altı kalem aşı yaptığınız zaman şu malzeme var ya, harika. Dediğim gibi sanki çiviyle çakmış gibi kalemleri çok güzel sağlam bir şekilde tutuyor. Ben bu zamana kadar neden bunu <laughs> kullanmadım? Yani malzemeyi kullandıktan sonra gerçekten yani pişman oldum. Şunu 3-4 senedir kullanabilirdim aslında. En son arkadaşlar burada poşetlerimiz var. Şöyle poşetlerimiz var arkadaşlar. Fidan poşeti. Bununla komple ceviz aşımızı toprağın içine alıyoruz. Cevizde olmazsa olmaz. Ceviz aşısında olmazsa olmaz kurallardan bir tanesi de toprakla muhafaza. Kesinlikle toprakla muhafaza ediyoruz. Görüyorum bazı paylaşımlarda toprak yok, adam buraya su tutu sürmüş geçmiş. Öyle facia aşıları görüyorum. Yani ağaca acıyorum, yapılan işçiliğe acıyorum. Kesinlikle toprak olmazsa olmaz. Zaten bu işi ticari yapan yani senede mesela 10 bin, 20 bin, 30 bin yani aşı yapan arkadaşlar var. Mesela Cengiz abi var. Kendi Bartınlı kendisi. Yani memleketin her yerinde aşı yapıyor. Yani o adam mesela muhakkak toprak kullanıyor. Yani bu işi ticari yapanlara da bakın. Onları da takip edin. Kesinlikle toprak kullandıklarını göreceksiniz.
Ya bu da gösteriyor ki toprakla muhafaza cevizde, ceviz aşısında olmazsa olmaz. Neden? Bakın çünkü ceviz kalemlerinin içi boş. Bunu toprakla muhafaza etmezseniz bu kalemler çok çabuk nem rutubet kaybediyor. Ama toprağın içinde belli bir müddet nemini koruyor. Şimdi burada yapacağımız bir şey daha var. Toprağı doldurduk. Ondan sonra şöyle bir sopayla bunu içine dolduruyoruz arkadaşlar. Sertleştiriyoruz biraz. Çünkü mevsimi itibariyle yağışlı geçiyor. Yağmur yağdığı zaman toprak çökmesin diye. Şimdi bu işlemi neden yaptığımın şu yan bahçede hocamın kardeşi aşı yaptırmış. Aslında şu işlemi en son şu işlemi neden yaptığımı gösterebilirim. Orada bir iki aşı var. Bu toprağa sadece toprağı doldurmuşlar. Yani buraya toprağı doldurmuşlar. Şu son yaptığım sıkıştırma işlemini yapmamışlar. Aşağı çökmüş ve kalemler ve aşı yeri ortada kalmış. Çıkmış. Onu gösterebilirdim ama bahçenin biraz uzağında kaldı. Onun için oraya kadar gitmeyelim istedim. Evet arkadaşlar. Komple son gözler. Burada önemli olan son gözler toprağın dışında kalacak şekilde hafif toprak altında da kalabilir. Komple toprakla gömüyoruz arkadaşlar. İşlem bu. En son aşı macunumuz var. Aşı macunuyla kalemler nem ve rutubet kaybetmesin diye kalemlerin üzerini kapatıyoruz. Arkadaşlar aşımızı yaptık. Aşımız bu şekilde. Cevizde yarma aşı. Size hemen bakın hemen geçen sene hocamla beraber hocamın bahçesinde yaptığımız yarma aşılardan bir iki tane gösterelim değil mi hocam? Örnek olarak.
Şunlar hocam. Şunlar bak.
Bak o kabuk altı herhalde. He yarma pardon.
Ha, yarım yarım.
Yarma. Bakın. Arkadaşlar görüyorsunuz. Mükemmel. Biz bunun bir tanesini kıstık. Hemen yani şuna yol verdik. Şurayı kapattı zaten. Ya bu senenin sonunda da şuradan keseceğiz. Ondan sonra ona devam edeceğiz. Bakın. Ama bu kabuk altı. Evet. Bu kabuk altı hocam. Bak şurada var. Çok güzel hocam gel. Gel hocam. Bak. Bu Bu bir önceki senenin. Ondan sonra bu da bir önceki senenin. Evet. Arkadaşlar burada komple aşıladık biz burayı. Bakın şu kabı, şu ya bir önceki senenin gene yarma aşısı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Galip hocamın bahçesinde cevize yarma aşı yaptık ve tutan aşılarımızı göstermeye çalıştık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Ben yorumların hepsini okuyorum tek tek ve cevaplamaya çalışıyorum. Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun hocam.
Sağ ol. Sağ ol hocam.
Hayırlı günler, bol aşılı günler.